Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Hepinize merhaba, ne yapıyorsunuz? Bugün hepinizle beraber arkadaşlar kupa kasıyoruz, lütfen like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı. Burada biliyorsunuz ki ben bununla oynadım az önce. Zaten bütün oynadığım oyunları göstereyim. Birinci sıraydı. Ben bunları oynadım. Ve arkadaşlar, lütfen videomuza like atıp kanalımıza abone olun. Yeter ya, benim uğraşmayın. Ben videomuza başlayalım. Öncelikle like. Bir karakter. 43. Ya. Oh my God. 376. 376. YBC'yi nasıl bile çıkmadı. Buna bile çıkmayan altın. Ya büyük kutudan da 43'te bir şey veriyordu az kalsın ya. Yok artık. Meg'in aksesuarı. Balık şimdi yıldız gücümüz sıra. Yok artık. 8. 11 bin ne oldu? 13. Arkadaşlar, lütfen like atıp kanalımıza abone olup bir uğraşmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum ve bay bay. Bu arada liderlik tablolarına bakalım. Herhalde var mı? Kulüpler. Allah'ım hadi. Ah. Oo, en fazla 87 bin. En fazla 87 bin çokmuş ha. En yükseği herhalde 30 kişilik. Durun arkadaşlar, belki dünyada 29 bin. Gitsem mi bu kulübe? Kulübe belki giderim. Şaka yaptım. Yok. 35 bin kupa ne ya? 35 bin ya. Hadi bay bay. Arkadaşlar, bir daha ben bir seviye yükseltmek istemiyorum ya. Bay bay. Sadece ikisini çıkartırım, bekle, bay bay.